Selamlar, ben Semih. 10 günden sonra Türkiye'ye geri döndüm arkadaşlar. O yüzden artık her gün düzenli olarak saat 5'te videolar gelmeye devam edecek. Dönmem şerefine videoya beğeni atarsanız çok sevinirim. O kadar fazla like gelsin ki YouTube bu ne desin, bayağı bir beğeni almış desin ve videomuzu öne çıkarsın arkadaşlar. Bu arada harika bir haberim daha var. SeeOk kodu artık oyuna eklendi. Yaklaşık 2 yıldır bunun için çabalıyorduk ve artık beni buradan destekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bugün tüm evrimli kartlarımız bir destede, isterseniz başlayalım. Evet arkadaşlar, destemizde bütün evrimler olmasına rağmen evrim bölmesine iskeletleri koydum. Evet, rakibimiz iskelet fıçısı kullanıyor. İskelet fıçısına karşı önden havanımız var. Sonrasında tomruğumuz var destemizde, o yüzden savunabiliriz. Şimdi bu durumda rakibin destesini öğrenmek istiyorum elbette. Burada şövalyeyi kullanmak zorundayım. Sağ tarafı da havai fişekçi atalım. Çünkü rakibin destesinin tam ne olduğunu bilmediğimiz için çok hasar yemeli miyiz? Hani daha az hasar yiyerek mi oynamamız lazım? Onu şu anlık bilemiyoruz. Burada hemen kraliyet devimizi atalım. Havana 4'e 6 takas. Zarardayız ama aslında bizim kraliyet devimiz atağa çıkacağı için daha iyi olacak. Şu anda iksiri 0 arkadaşlar. O yüzden köprüden barbar bastım. Onu iksirsiz yakaladığımızı düşünüyorum ben. Çok güzel, bir tane barbar kulesini mahvedecek. Evet arkadaşlar, çok güzel gördüm iksirsiz yakalandığını. O yüzden orada barbarları bastım ve şu anda maça bayağı bir önden başladık. Açıkçası şu anlık gidişatımızdan çok memnunum. Rakibimiz havan ve iskelet fıçısı kullanıyor. Rakibin havanla vurma şansı yok çünkü kraliyet devim var. İsterseniz biz havanla saldırabiliriz çünkü havana doğrudan bir antisi yok. Bakalım ne yapacak. Şöyle toparlamak için havai fişekçi atıyorum önden. Ne de olsa alev topu atmak zorunda kalır. Evrim iskeletler çoğalırsa çok iyi olur. Çoğalamadı. Fişekçimiz de güzel iş yaptı. Şimdi kraliyet devini atıyorum arkadaşlar. Çünkü havan atması lazım. Üstüne bir kart daha atması lazım. Her türlü biz kârda olacağız. Hemen tomruğumu salladım. Çok güzel. Havanımı da bastım iksir yok diye. Kraliyet devi iki tane vurdu. Şövalyemi bastım. Şövalyenin önü açık. Fişekçi attım çete atacağı için veya mızraklı atacağı için. Evrimli şövalye ölmez, o yüzden barbarlar atmak zorunda kaldım. Şu tomruğumuzu atalım da silahşör de ölsün orada havanın vuruşuyla beraber. Vurmadı. Şöyle bir alev, orası kalabalık. İskeletlerle çektik. Şu an çok temkinli ve güzel gidiyoruz. Attığımız o kraliyet devi çok güzel bir hesaplamaydı. Adamın daha fazla iksir kullanacağını, hatta hasar yiyeceğini biliyordum. Arkadan şövalyemizi atalım. Beklemem lazım. Şöyle defansif havan kurdum çünkü kraliyet devi atacağımı tahmin etmiştir.
İskelet fıçısının patlamasını bekliyorum. Güzel. Şöyle kraliyetlerimizi artık atabiliriz. Şöyle destemi döndürüp şövalye attım. Oradaki çöpleri temizlemesi için. Fişekçi de mızraklıları temizlesin. Kraliyet devi bir tane vurdu. Şu an bayağı bir öndeyiz. Tomrukla silahşörü öldürmek istiyorum. Bir tane daha vurur fişekçi. Evet, ne yazık ki kraliyet devi atmak zorunda kaldım. Evrimli iskeletler orada çoğalırsa çok iyi olur. Havanla öbür tarafa çektim. Bu sefer fena kar toparladı. Şöyle arkaya bir şövalye atsak bizim için yeterli. Şövalye silahşörü bakmadı, mecbur tomrukla salladım. Ve şu an kulemize bakıyor havan. Hasar yeme şansımız var. Öndeyiz zaten bayağı bir. Tomruğum yok. Şimdi kraliyet devini basacağım. Çünkü fişekçimiz destekliyor onu. Havanı döndürmeyi başardı. Şöyle tomrukla orayı temizleyelim. Fişekçimiz kuleye vuruyor. Ne yazık ki geriye düştük. İki tane alev topu atarsa kazanacak gibi duruyor. Barbarlar atalım, köprüde basmak zorundayım. Önden havan baskı için. Alev topu atmaya başlarsam adam da atar. O yüzden atmıyorum. Sadece basıyorum. Şimdi kraliyet devi tomrukla silahşörü öldürdük. Desteği döndürdüm. Alev topu. Bir tane vur. Önden havan. Alev almıyor. Tomruk lazım. Hadi. Oh be, çok güzel maçtı. Oh. Evet, bu desteğiyle havanla köprüden başlama şansım var arkadaşlar. Havanla ne zaman başlanmaz? Rakipte elektrodev varsa başlanmaz. Şöyle hızlıca alev topu attım. Havanın kuleye baktığını düşünmüştüm. O yüzden atmıştım alev topunu ama tomruk atsak daha iyiymiş. Şuraya iskeletleri atalım. İki kulede görsün. Güzel. Şimdi şövalyemi atacağım oraya. Barbarlar atmak istedim aslında ama barbarlar biraz fazla kaçabilir. Tomrukla ittirmek zorundayım yoksa kuleye vuracak. Harika, iyileşme ruhunu da tutturduk şansımıza. Evet, rakibimiz aslında güzel bir başlangıç elde etti. Blokçu vuruşuyla ve kraliçeyle ama ben bu maçın dönebileceğine inanıyorum çünkü rakibin mantığı yakın menzilden ilerleme. Rakibin destesinin mantığı, bizim ise barbarımız var, şövalyemiz var. O yüzden yakın menzilden asla girdirtmem ben bu adamı. Barbarları böldüm. Neden böldüm? Çünkü en fazla değeri elde etmeye çalışıyorum alabileceğim. Şöyle alev topunu hızlı attığım için barbarlar sonrasında atağa çıkacak diye düşünüyorum veya rakibe iksiri kullandırtacak diye düşünüyorum. Evet, büyülü okçu beni gerçekten çok korkutuyor ama alev topum var neyse ki. Evet, rakibin bu arada koçbaşısı da var. O yüzden de havanımızı kullanacağız.
Şöyle iskeletler havanı önden atalım. Belki bir tane vurur. Rakipten güzel bir ruh geldi. Evet, şu an geride olsak da ben hiç umutsuzluğa kapılmıyorum, biliyor musunuz? Çünkü arkadaşlar destemiz güzel ve köprüden kraliyet devi attığımda tutacak bir kartı yok gördüğüm kadarıyla. Yani barbarları yok destesinde. O versiyonu kullanmıyor muhtemelen. O yüzden ne zaman kraliyet devi atarsak o zaman vuracağız. Garantisini veriyorum size. Ama sonrası için garantisini veremem. <laughs> Sonrasında kötü bir atak gelebilir üzerimize. Şöyle desteği döndürdüm şövalye için. Şövalyem geldi ama fişekçiyi koruyamadık ne yazık ki. Oraya barbarlar atarsak her şeyi tutar. İskeletleri döndürdüm. Güzel döngü dışı yakalıyor beni. Evet, fişekçi çok güzel temizlik yaptı orada. Şimdi bekliyorum rakibin hamle yapmasını. O sırada destemi döndüreyim şöyle tomrukla. Şövalye, havan. Havan kuleye bir tane vursun. Güzel. Şöyle iskeletler özelliğini bastığı için orada fişekçimiz çalışamadı. Barbarları kullanmak istiyorum burada. Güzel. Barbarları çıkarttığımız için bize saldırabilir. Arkadan şövalye attım. Destemizi döndürmeye çalışalım bir an önce. Evet, şu an elimde yakın menzil kartı yok. Şöyle alev topuyla temizlik yaptık. Yakın menzilimi döndürdüm iskeletler. Evrim iskeletler çok iyi ya. Hemen fişekçi. Yarım canlı hayalet için orada barbar çıkarılmaz. O yüzden atmadım. Şövalyemi şimdi döndürdüm. Destemiz bir de hızlı. Tomrukla desteği döndürmeye devam ediyorum. Barbarları bölmek zorunda kaldım. Başka bir alternatif hamlem yoktu. Oraya bir alev topu kraliçenin ölmesi için. Havai fişekçi güzel blokçu döndü. Evet, biraz daha hasar aldık sağ kulemize. Artık isterseniz saldırmaya başlayalım. Evet, artık son bir dakikaya doğru ilerliyoruz ve sadece defans yaptığımız için vuramadık. Artık vakti gelmiştir bence. Barbarları böldük. Köprüden kraliyet devi atacağım. Her türlü vuracağız. Sadece fazla kart toparlamasın. O yüzden havai fişekçi attım. Kraliyetleri çalışırken rakibe kart toparlatmasın, temizlik yapsın. Kraliyet devi bir tane vurdu galiba yanlış görmüyorsam, veya iki tane. Evrimi şövalye tutmamız lazım. Sola barbarlar. Evrimi şövalye kuleme vuracak gibi duruyor. Bir şey yapamıyorum. Çok vuruyor evrimi şövalye. Köprüden kraliyet devi attım bir tane vursun diye. Güzel bir alev topu. Kraliyet devi bir tane vurdu. Kısmen çeviriyoruz. 500 hasar kaldı. Evrimli iskeletler tomruk.
Blokçu kulemize vuruyor. Yine kraliyet devi attım köprüden. Şöyle bir alev topu tökezlesin kartlar diye. Bir vurdu. İki vurdu. 20 saniye kaldı. Yine kraliyet devi. İki tane vur ne olur. Momentumu güzel yakaladık. Şimdi alev topuyla süsledim. Vur bir tane. Gene bir tane vurdu. Kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Hayır. Evet arkadaşlar. Uf, gerçekten inanılmaz kontrollü oynadık. Zamanı güzel ayarladık. Saldıracağımız yeri bildik. Ve bu maçta kopardık sadece evrim destesiyle. Üçüncü maçımıza geçelim. Hemen havalattım. Evet, havanı kaçırdık. Biniciden hiç hasar yemeyelim diye alev topu iskeletler atmak zorunda kaldım. Evet, bizim için pek talihli bir başlangıç olmadı ki ne zaman talihli bir başlangıç yaptık zaten. Rakibimiz binici mızraklı garip bir destek kullanıyor. Havan olabilir diye düşünüyorum. Şövalyeyle ortaya çektim. Yarasaları temizledim. Evet, o kadar da karamsar bakmıyorum arkadaşlar. Sadece bir birinci vuruşu yedik. O yüzden bir sıkıntı yok. Aynen devam ediyoruz. Birinciyi nasıl tutabiliriz? İki tane opsiyonumuz var. Şu an barbarları tercih ediyorum ben çünkü binici çok açıktan koşuyor. Ve barbarlar 4x'e deyip atağa çıkıyor. Bomba kulesini kullandı. Muhtemelen kraliyet devi olduğumdan habersiz. Evet arkadaşlar. Kraliyet devim için bomba kulesini saklaması gerekiyordu. Birazdan ona sürpriz faktörüyle beraber vurmayı planlıyorum. O bomba kulesi birazcık yıkılsın, sonra kraliyet devini yiyecek. Ve binasız nasıl savunacak bilmiyorum. Yarasa, şövalye, mızraklı goblin, tomruk bir şey yapması lazım. Şimdi bastım kraliyet devini. İşte saldırmak için tam vakit. Güzel, önden bir havan. Kraliyet devi 1 vurdu, 2 vurdu. 3 vuramadı. Fişekçi güzel bir temizlik yapsın yine. Harikasın fişekçi. Alev topu geldi artık, iksiri azaldı. İksir avantajını kaybetti adam. Ve güzel bir takas elde ettik. Evet. Başta yediğimiz birinci hasarına rağmen gördüğünüz gibi şu anda skor eşit. Ve güzel ilerliyoruz emin adımlarla. Evet, rakibimiz binici kullanıyor biliyorsunuz, o yüzden havanı ben birazcık saklamayı planlıyorum. Çünkü barbarlar çok fazla durdurulabilir bir kart. Burada iskeletleri atalım. Evet, evrim iskeletleri deneyeceğim bir video çekeceğim önümüzdeki günlerde. Çünkü biliyorsunuz döngü sayısı azaldı ve çok olumlu şeyler de duyuyorum onun hakkında. Olumsuz şeyler de. Şövalyesini kullandığı için köprüden kraliyet devi attım. Yakın menzil çıkarttığında rakibiniz bu şekilde yoklayabilirsiniz. Bir meta destesi kullanıyorsa. Her destede bunu yapmayın sakın. Evet, 6x 6x'i kullandırdım. Şöyle havan fişekçi. Tomruğumuzu attık biniciyi öldürmek için. Evrimi şövalyeyi yakın menzille öldürmemiz gerekiyor, yoksa ölmüyor. <laughs> Evrim şövalye ölmüyor. Vuracak mı o? Evet, şövalye atmak zorunda kaldım. Çok güçlü olduğu için. Burada bir alev topu pozisyonu verdi bana. O yüzden alev topunu yapıştıracağım tabii ki de. Kaçırmayayım.
Çok güzel. Şöyle fişekçimizi önden atalım. Alev atmasın diye havanı önden attım. Havaya alev topu attı. Ben bunu cezalandırırım. Kraliyetleri geldi. Şöyle bir tomruk tahmini atmıştım o mızraklar için. Harika. Fişekçi de vuruyor. Evet, ne yazık ki geriye düştük ama önemli değil arkadaşlar. Buradan hala çevirebiliriz. Önden fişekçi, arkadan atmıyorum alev topu atacak diye. Şimdi şövalye atabiliriz. Şövalye alev topu atmaz herhalde mantıken. Şöyle arkadan kraliyet devi döndürmeye çalışacağım. İksirim doldu ve yapacak bir hamle yok. O yüzden bunu yapmak zorundaydım. Havanımızı şimdi atabiliriz. Biniciyi gösterdi. Evrimli iskeletler. Fişekçimiz geldi. Şövalye. Birinci kuleye gitmesin diye. Şimdi ikinci kraliyet evimiz geldi ve hem de şövalyenin arkasında. Bomba kulesi de kraliyet evine bakıyor sağ tarafta. Oraya bir alev topu atmak zorundayım. Yarasalar için. Tomruk da geldi. Bomba kulesi dayanamadı. Ama hasar almamayı başardı bir şekilde. Barbarlarla köprüde kesmek zorunda kaldım Evrimli Şövalye'yi. Kule zaten vurmuyor Evrimli Şövalye neredeyse. Kalkanı açıldığı için biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Ölür mü orada? Lütfen ölsün. Arkadan kraliyete döndürme devam. Havan attım. O yarasalar sıkıntı. Şövalyeyle çektim. Güzel, hasar yemedik. Şimdi maç bayağı bir başa baş, son 50 saniye. Havai fişekçiyle küçük bir temizlik operasyonu yapıyorum. Sol taraftan yeni kraliyetimiz geldi. Şövalyenin arkasında. Harika bir alev top pozisyonu. O yarasaları ne yazık ki öldüremiyorum. Barbarlar. Kraliyete bir tane vurdu. Orada çok güzel, hiç yoktan çıkardı. Havai fişekçiyle temizlik yapıyoruz. Şövalyemi attım arkadan. Adam büyü döndürmeye başladı. Biz de büyü döndürmeliyiz. Destesi benden hızlı değil galiba. Evet. Şimdi şöyle bir kraliyete atalım. Bence büyü döndürmekte geride kalacağız. Sakın vurma. Hadi. Çok güzel. Büyü atarsa kazandı. Oh, biz kazandık. Evet arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Başka bir gün saat 17'de görüşmek üzere. Videodan çıkmadan beğeni atarsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.